Swain'e karşı OTP Hero Malzahar oynuyorum. Pazartesi devam edeceğim Sen Seç Ben Oynayayım serisi için Hero tercihini yorumda belirtmeyi unutma. Burada Swain'in agresif kliği sonrası bir saniye gecikmeli de olsa sıçra ultimi koyuyorum direkt ve kill'imi alıyorum. Burada dürte dürte Swain'i dive'a hazırladıktan sonra temiz bir şekilde dive'ımı atıyorum. Swain'den aldığım beklemediği kill'ler sonrası bana bayağı bir sinirlendi. Chat'i size göstermek istemiyorum. Burada o sebepten olacak ki üzerime agresif bir şekilde yürüyor ve fightlamak istiyor ve biz de cevabını veriyoruz. Burada yine Swain'i dive'a hazırlarken ADC'miz gelip free'ye konuyor. Burada güçlü durumda olan Irelia'nın ters bir pozisyonda kaldığını görünce direkt önüne TP atıyorum. Ultim olmamasına rağmen takımla birlikte Irelia'yı burada kesiyoruz. Sonrasında Swain'i de kesip direkt Baron'a başlıyoruz ve bedavadan Baron'umuzu alıyoruz. Burada Ejder'e de yürürken bir de bakıyorum karşı jungle Ejder alıyor. Efsane kombom, sıçra ultiyi koyuyorum ve Ejder ruhunu takıma kazandırıyorum. Artık son olduğunu düşündüğüm bir fight'la midden oyunu bitirmek için yürüyoruz. Burada kuleyi alır almaz direkt ulti atıyorum. Güçlü olan Irelia'yı oyundan düşürdükten sonra fight bizim için kolay oluyor ve burada oyunu bitiriyoruz. Pazartesi devam edecek olan Sen Seç Ben Oynayayım serisi için hero tercihini yorumda belirtmeyi unutma. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsin. Bay bay.